Merhaba arkadaşlar, mükemmel bir içerikle karşınızdayız. Ee, bugün üç kişi zorlu yollarda arazi kamyonları süreceğiz. Ben Emin ve Fahri. Hemen başlıyoruz. Ben önden gidiyorum. Allah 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 Allah.
Tamam sen önden git.
Aa, gidemedim lan.
Emin abi sen de onun arkasından git abi. Beni itiyorsun sonra.
Oğlum bir şey değil mi? Dört çekeri atınca efsane oluyor ha.
Bir...
Dayı işte bu şey çok güzel. Bu arada arkadaşlar selamünaleyküm. Yine her zamanki gibi videoya iki yüz like gelirse bu sefer Fahri ile beraber götümüzü açacağız. <laughs> Fahri, Fahri duydun mu?
Efendim?
Ben arkadaşlara söz verdim artık.
Fahri de yaktı.
<laughs>
Yapacak bir şey yok.
Abi bari iki yüze gitmeseydik, ucuza gittik bak.
Abi e, şimdilik iki yüz. Bir bakarsın gelmezse yapacak bir şey yok. Güzel. <laughs> Gelirse mecbur açacağım.
Yapacak bir şey yok.
<laughs> Ama on yıl sonra, üç yıl sonra, iki yıl sonra,
Oğlum nereye gidiyor? Bir, bir durun lan.
altı ay sonra iki yüz gelirse olmaz. Yani bir hafta içinde falan böyle yani.
Lan devriliyordum lan.
Oha.
Şimdi iki yüz tane psikopat birleşip de olur da iki yüz like atarsa
O ya da Mahmut iki yüz tane hesap açıp rushlarsa video. <laughs>
Fahri'nin götünü görmek istediğimden emin değilim.
Bir şey söyleyeceğim.
O zaman yapma baba.
Bir şey sö- bir dakika ya, bir dakika, konuyu bir değiştirin artık şu.
Heh, tamam. He. Ne söyle he. He sayın yolcular he.
Ha söyle.
Siz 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 nasıl bu kadar hızlı gidebiliyorsunuz?
Diyor ya şeyde.
Ben niye takıldım buraya?
Dört çekere at, dört çekere. Bak <clears throat> R B, R B bir de B'ye basılı tut aynı anda.
L B ve B'ye basacaksın. L B L B.
Ha.
Burada bir kamyon kalmış, onu çıkaracağız herhalde.
Neredesin Fahri? Neredesin? Oğlum bu gözükmüyor ya. Oğlum sakın devrileyim falan deme bak. Gelip kurtarmam seni.
<laughs>
Tamam tamam bekle geliyorum.
Aha kamyon kalmış dayı burada. Benim kamyonum burada ne işi var? Oo, dızcı time gel dızcı time geldi baba.
Oğlum ışığı
E oğlum ben bunu çekemiyorum lan.
Nasıl çekemiyorum baba?
ışığı yakmayı unutmuşum. Karanlıkta gidiyorum ya. Sen onu tek başına mı çekemiyorsun yoksa normal çekemiyor musun?
Vallahi aa ben buradan çıkamıyormuşum bile zaten.
Nasıl çıkamıyorsun lan? Aha.
Bir dakika.
Oh.
Bir dakika, bana vinç atmayın, dur bir.
Fahri bir çık.
Bana bir vinç atmayın. Bana bir vinç atmayın.
Fahri.
Bana bir vinç atmayın.
Atmıyorum. Abi bir şey yaptığım yok lan.
Fahri seni.
Benim buradan bir çıkmam lazım önce.
Dur dur ben seni çıkartayım dur.
Heh.
Hah.
Ha, çıkıyorum, tamam çıktım. Bir şey değil mi? Güçlü bir kamyon almamız lazım onu çekmek için. Bunlar çekmeyebilir.
Üç tane, üç tane yetmez mi?
Nasıl çekmiyoruz baba? A- aynı anda vinç atamıyoruz ki.
Nereye götüreceğiz? Şuraya götüreceğiz.
Dur bir dur.
Aynı anda atamıyoruz. İki kişi arkadan itekler, biri önden çeker.
Abi ben bir şey yapmıyorum. Ben bir şey yapmıyorum ya.
Anca öyle olur.
Ben arkaya geçiyorum abi.
Ben arkaya geçeyim mi? Sen orada kal.
Geç hadi geç.
Oş kamyonum ne güzel la. Asker, asker desenli. Reis bu tarafa doğru getireceğiz ha. Benim olduğum tarafa doğru.
Dayı ben buradan çıkamıyorum Mahmut dur sana.
Kımı, bu kımıldamıyor ki.
Bir dakika ben bir de buradan çekmeyi deneyeyim.
Mahmut beni çeksene bir.
Aha. Hareket ettirdim lan dur. Aha çekiyorum dayı. Va Ne taraf?
Bu tarafa, bu tarafa, bu taraf. Benim olduğum tarafa.
Sen ne taraftasın dayı?
Dayı, dayı dur ben, bir dur bir biz buradan vinç atalım.
Sen oradan bir vinç at.
Yo yo dur dur dur. Dur dur dur. Tamam dur oradan at.
Ben atayım mı buradan?
Dur önce beni çek. Önce beni çek. Ben sıkıştım.
Lan keşke büyük kamyon getirseymişiz ya, neyse.
Lan çekti aha.
Aa çekiyor lan. Y, Y'ye basılı tut, Y'ye basılı tut.
Y'ye basılı tut.
Sen gelemiyorsan ama kamyon gelir, ip kısalır.
Dur destekliyorum dur. Çek.
Çıkıyor mu kamyon?
He oğlum destekliyorum arkadan çek sen.
Tamam arkasında dur. Fare sal.
Salayım mı?
Sal.
Bırak, bırakayım mı kamyonu?
Sal sal.
Bıraktım.
Tamam.
Kanka ama benim de buradan çıkmam lazım. Bir saniye, bir saniye kanka, bir saniye bana takılır.
Çekil.
Heh.
Tamam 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 dur. Geç arkadan itekle geç.
Ben seni çekeyim mi buradan?
Öyle olmuyor olmuyor.
Olmuyor mu? Bekle o zaman.
Ya beni iteklersin ya da kamyonu iteklersin.
O zaman nereye geçeyim?
O değil de. Oğlum ben gelemedim lan.
Sen sen orada mısın daha?
Eee çıkamadım.
Reis ağaca falan vinç atmaya dene, olmuyorsa çekelim seni. Bu ağaç bu ağaç arka taraf. Yanlış yere gidiyorsun.
Ben ee, dedim oraya geleyim oradan.
Dur lan aşağı git.
He.
Kanka sen bir vinç şeyi çek.
Sen bir çık.
Ben çıkamıyorum ki Mirat.
Heh öyle çık. Öyle git. Heh.
Heh. Geç şuraya.
Heh, sayın yolcular heh.
Üf oğlum nasıl zorlanıyor la?
Bir şey söyleyeceğim. Dur o zaman.
Maho gel beni çek ya dayı.
Geliyorum geliyorum dur.
Kaktüsü nasıl kırdı la?
Oha. Arka teker. Çıktın mı daha?
Şu kaktüsün kö köküne takılmışım.
Çıkamıyorsun. Bekle.
Dur dur.
Emin abi dur dur.
Yollar tozlu.
Beni arkadan biraz çekseniz.
Kamyonlar zorlu.
Emin abi dur. He. Gel.
Oğlum bu kamyon ufacık şey nasıl onu çekiyor la?
Tamam.
Sonra teşekkür edersin.
Eyvallah keke.
Gel şu görevi bitirek. Hala geri geri geliyor. Ya o yeter yeter, bir gelme bir dur.
O, oğlum bir dur lan, bir dur. Nereden gidiyor?
Ay.
Attığın adımda izin var, baktığın aynada yüzün var,
Bu canımda. Lan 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 lan. Devrildim dayı, beni kurtarın.
İzin var. Yapma ya.
Ya o.
Fahri çek. Fahri çeker beni, dur üste at. Hah. Fahri çek. Çek oğlum.
Çek.
Hadi oğlum.
Hadi çık be.
Oğlum.
Hadi çık be.
Üste vinç atacaksın. Üste üste. Ya Maho gel sen vinç at. Fahri vinç atmayı bilmiyor. Üste atacaksın, üst tarafıma. <laughs> Oğlum. Üst teker atacaksın senin ben.
Nereye nereye?
Lan tam ön tarafıma geç. Biraz da
<laughs>
<laughs>
önüme gel. <laughs> Önüme gel. <laughs> Lan önüme gel, önüme.
Siz ne yaşıyorsunuz orada ya? Bir şey diyeyim mi? Ben gelmeye çalışırsam devrilirim ha.
Fahri dur dur dur. Fahri, Fahri biraz öne git. Geri geri gel. Oğlum tam sıfırlasana. Gel geriye.
Elden ele, elden ele Fahri.
Fa oğlum. Bekle bekle bekle.
Vinç'i sen at bana.
Allah aşkına şunu kabul etsene.
Tamam.
Sen atsan olmaz ki. Ha olur olur. Reis yettim.
Bak şimdi bak nasıl çekecek adama bak. Bak izle Fahri, Fahri izle.
Ben gidiyorum lan.
İzle öğren izle.
Ben gidiyorum lan.
Siktir.
Lan niye iptal ediyorsun?
Ben, ben iptal etmedim lan. Gaza bastım, iptal mi oldu? <laughs>
Dur basma bir şey dur. Lan nasıl bir yerde kalmışsın?
Dur dayı dur, böyle olmaz. Bak geri geri gel, beni geri geri çek. Önce veyahut da ön ön, ön, ön çek, bu düzlüğe çıkart.
Aynen.
Bu vinci nasıl seçiyordun böyle? Seçmeyi nasıl yapıyordun?
Sol, sol tuşa basıyorsun.
Hmm, doğru. Tamam.
Reis bunun mümkünatı yok ya.
Dur bir dur dur dur. Y'ye basılı tutsan olmaz mı?
Y'ye basıyorum da olmuyor. Yetmiyor gücü.
La beni geri geri gel falan yık devir bir şey yap ya.
Tamam. Ters döndüreyim. Belki ters takla atar düzelirsin.
Ters takla tam nereye uçuruma giderim ama. <laughs> Dene dene.
<laughs> Bende tamir kiti var ya.
Oğlum nasıl yıkıldım ben anlamadım.
Buradan vinç atsana.
Şimdi
Belki vinç at, araba ters düşer belki.
tamam, bir dakika. Ya bu oyun <clears throat> diğer oyuna göre tuşları farklı.
He. Aynen.
Ee, şöyle yapalım. Şöyle yapalım.
Heh. Aga sen orada olmasan var ya <laughs> kesin şeydi, düşüyordu bak.
Hah. <laughs> Şarampol.
Kesin. Aynen. Şimdi de üst taraftan gel bir tık daha bana vursan var ya. Şöyle
Bir dakika hallediyorum şimdi bak.
el frenimi de çekeyim, araba kaymasın.
Ö- önden doğru yer mi? Doğru yer. Hadi bismillah.
Oğlum niye kımıldamıyor araba lan? Lan lan lan.
Ben de devrileceğim.
Hadi aga.
Lan hadi la. Allah Allah. Dur.
Keşke üstten beni itseydin. Ee,
Hadi gelin la.
Bir dakika ben bir çıkayım.
gelelim mi? Bu ne anlatıyor la Mahmut? <laughs>
Fahri sen bunu ittir ben de çekeyim.
Gel Fahri gel buraya gel. Sen neredesin oğlum? Niye gittin? Lan bu nereye gitti? Bu kamyonu almış götürmüş ama.
<laughs>
<laughs> Lan oğlum. <laughs> Sen hasta mısın? Biz burada nelerle uğraşıyoruz la?
Geliyorum geliyorum ha.
Görevi tamamlasaydı ger belki. Gerçi yapamaz.
Attığın adımda insan.
Reis sana çarpacağım. Hakkını helal et.
Çarp çarp. Vur bana.
<laughs>
<laughs> Ay.
Lan iç, üçümüzden birinin büyük kamyon alması lazım. Ben onu anladım.
Aynen. Doğru. Yıkılmayan böyle devrilmeyen değil mi?
Devrilse de diğerlerini kurtaran. Yani diğer devrilenleri.
Aynen, gücü yetmiyor bunun, gücü yetmiyor. Hadi lan.
Aa geldim la.
Şükür. Tamam tamam gelme.
Geldin mi? Artık gelme <laughs> amına. Yürü yürü baba yürü.
<laughs> Oradan çıkmıyor değil mi o?
Bir durun lan, durun oğlum, çıkmıyorum.
Hala devrilecek. Lülülülü.
Baba geldi baba.
Lan durun durun lan.
Baba geldi. Çek. Çek lan. Yarrak.
Reis o büyük kamyonu arkadan ittir de adam çeksin.
Lan oğlum çek şu vincini mincini.
Reis abi büyük kamyonu çek. Büyük.
Lan burası nasıl bir çamur?
Mahmut, Mahmut büyük kamyonu arkadan.
Seni ittireyim mi? Reis Fahri'yi ittir Fahri'yi. Arkadan yanaşıp Fahri'yi ittir.
Fa Fahri nerede la? Ben kamyonu çıkartmaya çalışıyorum.
La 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 devrilme.
Reis bir daha vinç at.
Dur.
Oğlum ben devrileceğim lan, bu ne?
Bekle.
Mahmut, vin, Mahmut kamyonu arkasından tut biraz çek. Şu şeyden çıkmaz.
Aynen. Aynen reis.
Lan.
Arkadan biraz çek onu ki.
Lan ben devrilmemeye çalışıyorum şu an ha. Bu buraya nasıl girdi ya?
Fahri işte. Yanımızda durmuyor ki. Oğlum düz bir, bir sürü yol var.
Mahmut ne yapıyorsun Mahmut?
La la!
Mahmut sen yanlış algıladın oğlum. Kamyonun arkasına vinç at.
Tamam. Hah oradan çek baba.
Ha arkadan çekeyim.
Arkadan çek ki şeyden çıkart diyor.
Çek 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 çek.
Dur. Dur dur dur. Çek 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 çek. Dur.
Tamam.
Bekle şimdi baba.
Şimdi biri heh ben de biz de seni ittireceğiz.
Bekle.
Uy oğlum adam çekiyor la.
Yo lan çekemedim.
Bekle.
İttir fareyi ittir.
Bekle dayı bekle.
İttir fareyi ittir ittir. Az geri gel. Heh. Daya.
<laughs>
Hadi lan. Abi çıkmıyor çıkmıyor.
Hadi Emin abi.
Çıkmıyor abi. Dört, dört çeker de açık.
Nasıl çıkmıyor lan?
<laughs> Oğlum.
Oğlum üç üç kişi ittiriyoruz çıkmıyor la.
Dur dur dur. Oğlum bir dakika bir dakika. Bir saniye çık çekil baba.
Demek ki ön tarafından çekip önünü kurtaracağız.
Dur baba dur. Bir çekil baba. Aynen baba. Fahri bir çık. <laughs> Ya siktir lan.
Lan bir şey yapmıyorum yapmıyorum.
Çık çık önümden çık çık.
Hadi git.
Hah. Bak Mahmut kurtardı. Dur baba. Ben de şöyle bu taraftan çekeceğim. Tamam baba dur. Mahmut dur abi. Tamam.
Çek. Y'ye de bas.
Ha. Dur abi. Şimdi nereye?
Durun size yol, yol yapayım haritadan. Tamam.
Ya şu oyunun sesini de kısayım. Tek sizin sesiniz gelsin ha.
Nereden gidiyoruz?
Oyunun sesi güzel ama. Kar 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 kar.
<laughs> Nereden gideceğiz?
Maviyi takip edin.
Dur abi.
Mavi yok ki bizde.
Solda solda. Ya kamyonun güzelliğine bak be. Bas reis bas. Sollu sollu git.
Sollu gel.
Yakıtımız daha var ha.
Lan fare devrilecek.
Fare dur, aman canını yerim. Dur oğlum. Dur evlat dur. Dur.
Yakıt yetti vallahi.
Dayı orası sıkıntılı abi.
Ek yakıta hiç gerek kalmadı.
Abi ben sana köprü yapayım, sen çık oradan. Git git git. Hadi baba. Mahmut arkadan vurdur.
Çek.
Ar- arkadan dayadım.
<laughs>
<laughs> Mahmut çık da bırak artık da alıştın iyice ya dayım.
Oğlum şimdi nereden?
Lan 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 lan.
<laughs> Soldan. Sarıya gideceğim. Lan bu neymiş böyle?
Şöyle geniş alayım ki kamyon şuraya takılmasın. Ulan ben tam tırcıyım ha.
Attığın adımda izin var, baktığın aynada yüzün var.
Oh be.
Misyon passed baba.
Oh.
Uf. Sonunda be. Evet arkadaşlar, ilk görev bu kadardı. üç tane orta boy kamyon seçtiğimiz için bayağı zorlandık. Belki bir tane büyük olsa daha iş görürdü. Ee, konuşmak isteyen var mı?
Evet arkadaşlar, yine güzel bir içerik, güzel bir videodu. Yani pembe kamyonumu görüyorsunuz, ateş ediyor. Yine böyle Fahri ile ve Mahmut'la videoların devamı için beğeni ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.